Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir büyük kutu ve elimizde bir tane de bir savaşçı var arkadaşlar. Şimdi ilk önce büyük kutumuzu açıyoruz. Bekle bekle bekle. İnşallah 30 altın yazar. İnşallah 30 altın yazar. 40'ın aşağısında altın sayısı yazdığı zaman karakter çıkıyor demek oluyor. Ya da aksesuar falan çıkıyor demek oluyor. Şimdi az bir şey bekleyeceğim. 3 2 1 ve hemen açıyoruz arkadaşlar. Bismillah. Ben gözümü kapadım. Ben gözümü kapadım. Evet, şimdi bastım, açtım. Acaba kaç yazdı? Kaç altın? Aa, çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Karakter çıkmadı. Şimdi bitimizi alıyoruz arkadaşlar. Bit gelsin, bit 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 bit. Tamam. Ve biti çıkardık arkadaşlar. Bit geldi yani. Arkadaşlar, yeni bir kutu açılımı daha istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Aa, bitin görünümü değişmiş. Sanki böyle değildi önceden de. Bakayım bit değişmiş mi? Sanki böyle değildi önceden bitin görünümü. Ben hiç bitin görünümüne bakmadım. Şu an görünümüzü de bir yapacağım. Bir kalsın. Tamam. Bir yaptım görünümümüzü de. İstatistikler. Şimdi kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübümüz çok iyi kulüp. Şu Yusuf hesabı benim. Çılgın Baba benim ve usta hesabı şu. O da benim. Şimdi arkadaşlar bir bitle bir yer atalım yani, değil mi? Biti aldık. El atmadan olmaz. Arkadaşlar, bir daha kutu açılmışsanız bu videoya 5 like. Hiç açıklamaya bir şey yazmayacağım. 5 like atın. Belki yazarım ona açıklamaya bir şey. La buraya Piper girilir mi ya? Al al al. Aa. Aa. Arkadaşlar. Aynen aynen. Kalenin önünü kırsana. İnşallah kalenin önünü kırmışsındır. Bitti şu anlar. Bu aralar hiç oynamıyorum ha. Ben bitecek bu hesabı 15 yaparım. Bu hesap çok karakteri olmayan bir hesap yani. Güzel karakterleri var da bazı karakterleri olmayan bir hesap. Ya noob musunuz ya? Üf. Bu karakter zaten yavaş. Kalenin önünü açsanıza ya. Dur ben bütün şu teretini ortaya atacağım şöyle. Şuraya atayım ya da hiç ortaya gerek yok. Ben kime burası geliyorum lan? Sen hayırdırsın? Siz hayırdır oğlum? Yakala lan. Of.
Oo. He? Aa. Tak. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha. İnşallah öldürüyorum. O öldü ya. Öf. Ya oğlum mutlu musunuz? 10 can azaldı, 10 can. Tamam, geç geç hadi geç. Geç hadi, geç, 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 geç. Tamam, koş sen, koş oradan koş. Tak. Gol. Evet arkadaşlar, golümüz geldi. İşte bu kadar. Biz yeneriz ki bu el yani. Siz hayırdır lan? Tamam, bunu da ben aldım. Hepsini ben alıyorum zaten. Ha, benim internet kasıyor abi, at onu, at onu, at onu, at onu. Ya noob musunuz? Koş. Gol. Onu da at artık. Noobsun atamazsan bak. Attım onu da bak bana. Yes. Tamam. Evet. Yıldız oyuncu. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bu kadar olsun arkadaşlar. Daha çok video istiyorsanız aşağıdan hemen 5-6 saniyenizi ayırıp like atıp abone olabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bu arada şöyle size bir şey göstereceğim. Bu arada. Bakın şöyle 6300'de bir tane büyük kutu. Şurada şöyle bir mega kutu var. Şurada da büyük kutu var. Ondan sonra Emz var. Ben arkadaşlar 7000'e kadar biriktiririm. Bir de şu. Şu şu. Bir de olabilirse belki şuraya kadar da bir belki getirebilirim. Gale ta nerede Gale? <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Dediğim gibi kutu açılma videosunu istiyorsanız 5 like, tam 5 like. Bu arada arkadaşlar tam 7 like attı. 4 3 like attığınız zaman bu videoya top videosunun ikincisi gelecek. Çünkü top hani oynadığımız şeyde serimizde, hani evde oynayabileceğiniz oyun serimizde seriye başlık yazamamıştım. Yazacağım sonra işte. Neyse, bu videomuz bu kadardı. Serisini istiyorsanız 3 like. Bu videonun ikincisi gelmesini istiyorsanız 5 like veya 6 like. Hadi bay bay.